Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar. Ne videosuydu la bu? Türkiye Eve birincisiyle beraber VS atacağız arkadaşlar. Peki ya bu eve birincisi kim acaba? Bizim Arin arkadaşlar. Yani manyak gibi kasmış arkadaşlar. Gitmiş 1250 bile değil 1260 yapmış. Arkadaşlar bu video sizlerden bomba bir like patlaması bekliyorum. Yani adam gitti 1260 yapmış, vallahi helal olsun. Yorumlara da helalleri eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalımıza daha hala abone değilseniz 7000 aboneye doğru gidiyoruz. Abone olmadan geçme hocam. Yani abone olmazsan çok pişman olursun, haberin olsun. Şimdiden uyarayım da yani. Arkadaşlar neyse, her zamanki gibi lafın Allah belasını versin, yine çok uzattım. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda gördüğünüz gibi 1260 kupa eve var. Arkadaşlar Ari'nin hesabını göstereyim. Gördüğünüz gibi 50.000 kupa olmuş. Vay be. Hayırlı olsun bu arada. Arkadaşlar baksanız da valla 4 tane 35 rank yaptı. Gerçekten güzel yaptı arkadaşlar. Hiç durmamış, bu sefer de 1260 eve yapmış. Şöyle Türkiye sıralamasında göstereyim arkadaşlar Ari'ni. Şu an arkadaşlar Arin Türkiye birincisi abi. Yani Türkiye ikincisine baya bir fark atmış. Helal olsun valla. Adam yapıyor bu sporu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onunla beraber VS atacağız. Bir el bir Colt VS atarız. Bir el bir Piper, en sonunda da arkadaşlar Eve VS'sini atarız. Biliyorsunuz benim eve de yani az boz değil arkadaşlar. 1050 kupa yaptık. Aramızda çok fark yok diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar eve de kim kazanacak onu da merak ediyoruz. Arkadaşlar map'in ismine çok takmayın yani arada bir gözünüz oraya gidiyor diye düşünüyorum. Gözünüz aman diyeyim oraya gitmesin. Arkadaşlar ilk başta biz bir Colt VS'si atalım arkadaşlar. Sonra Piper, en sonunda da arkadaşlar eve VS'sini atarız. Şöyle eşyaları falan doğru düzgün alayım. Hocam vallahi adam arkadaşlar 50k bismillah. Hadi abi. Bismillah arkadaşlar. Ha bu arada kiline oynayalım. Yıldızı çünkü çok kötü oluyor arkadaşlar. Yani ben de arkadaşlar Colt'ta o kadar noob değilim ha. 43 KS falan ama Colt'u kasacak adam yok yemin ederim yani. Biliyorsunuz Colt Duo'da iyi iş yapmıyor. Yoksa 3 ve 3'te adam bulsak ben neden kasmayayım yani Colt'umu. Değil mi yani? Ama adam 50 arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Abi 1-0 önde arkadaşlar. O iyi, iyi, iyi vurdu. Dur bekle bekle bekle. Sakin. Şu an birazcık heyecanlıyım arkadaşlar. Yani koskoca 50k ve Türkiye birincisi yanımda arkadaşlar. Hadi abi döndü. Çok güzel döndü. Ay ay güzel aldım. 1-1 abi 1-1. Şunu şöyle ye. Şunu ye. Arkadaşlar gerçekten bu VS'yi sizlere gösteriyorum. Yani gerçekten güzel video. Kıymetini bilin. <laughs> Tamam abi. Birazcık bir canımı toplayayım arkadaşlar. Ay ay ay. Tamam. Güzel ulti gönderdim gibime geliyor. Abi adam dönmüyor. Ay bir tanecik mermi değdi. 2-1 abi. Abi 2-1. Tamam ya işte arkadaşlar bir puan alabildik yani.
Hadi abi dönmüyor lan adam. Abi dönsene artık yukarıya. Ha? Abi dön. Aga be. Aga hadi. Ay iki kişi bizleri izliyor. Ay adamın daha aksı bitmemiş abi. Abi. Ay güzel vurdum. Hayır. Ay aga be. <laughs> Yapma ya. 3-1. Güzeldi arkadaşlar. Güzeldi. Güzel VS'ydi. Tamam adamın koltuğu bir kaymış vay be. Arkadaşlar şimdi de bir elde bir Piper girelim arkadaşlar. Piper'la bakalım bizleri öpecek mi? Arkadaşlar birinci aksesuar olsun dedi. Tamam birinci aksesuarı alalım arkadaşlar. Vallahi birinci aksla daha mı iyi oynuyor ne yapıyorsa birinci aks dedi. Neyse hadi bakalım. Piper'da arkadaşlar çok kötü değilim. Bir de galiba birinci aksesuar istedi çünkü hani vurduğun zaman bak şu an mesela diğer aksla ben vurabilirdim. Yani aksesuarla almayı bırakalım dedi galiba. Bu arada kiline oynadığımızı söylemedim arkadaşlar. İnşallah kiline oynadığımızı biliyordur. Tamam abi. Piper'da iyiyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi iyiyim dedikten sonra ölmem peki. Sonra bana noob demeyin arkadaşlar. Yani adam 50k arkadaşlar. Ay sıyırdı. İyi vurdu. Ay ortaya attı arkadaşlar. Ortaya attı. Kenara atsaydı ben ortada şöyle dodge yapardım da ortaya gönderdi topu. Topu diyorum ya. Tamam bir tane vurdum. O da geriye çekiliyor arkadaşlar. Bir tane vurayım. Ulti atacağım. Tamam. Aha bir tane yedi. Çok güzel yedi. Şimdi gelecek. Onu da mı yedi? Yedi yedi arkadaşlar. Onu da yedi galiba. Ben de yedim abi. Ben de yedim. O ateş etmeye devam etsin abi. Ay, ay bir tane daha vurdum. Güzel. 1-1 arkadaşlar. 1-1 abi. 1-1. Hadi abi 1-1. Sıyırdı. Ay sıyırıyor abi. <gasps> Allah. Abi sıyırma please. Sıyırma. Sıyırma abi. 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 Ay lan. <laughs> Abi. Abi 2-1 kaybettik. Abi arkadaşlar. 1-1'de 2-1 oldu.
Çok iyiydi abi. Eline koluna sağlık. Arkadaş son saniyede lan. Abi son saniyede öldürdü. Arkadaşlar bu yıldız gücünü alayım ben. Bende hangisi vardı? Tamam. Benimki çünkü yanlış yere tamamdır. Şu evinin diğer aksesuarını hiç kullanmadım. Neymiş bu? Aktif büyük yumurtalardan çıkan yavruların düşmanlara zarar vermek yerine dostlar. Ha, bu şey takımlı için. Tamam, devam edelim. Bakalım evde yani bizim de evimiz 1050 kupa arkadaşlar. Haydi bismillah. Tamam. Eve birazcık daha zor arkadaşlar VS'de. Çünkü hani Piper'la iki vuruşta alabiliyorsun ya. Oy güzel vurdum. Ama iyi bir dodge'la benim yanıma doğru geldi adam. Ah be ah, çok yedim. Tamam, dodge'u iyi yaptım. Abi adam dönmüyor. Nedenini sorabilir miyim ben? Aga adam çok iyi oynuyor arkadaşlar. Oğlum bir VS'de kazanaydık lan. Piper da birazcık son saniyede vurdu, yoksa beraber olabilirdi. Tamam abi. Allah benim şimdi mermileri. Aha güzel aldım galiba. Ay bu canı almış arkadaşlar. Of güzel, hadi abi. Hadi abi. Güzel vurdum, güzel aldım arkadaşlar. Çok iyi abi. O canı almış, ben onu takımlıyken yapılıyor sanmıştım. Ben bu aksesuarımı aldım. Tamam. Diğeri daha mantıklı galiba. Çünkü ben onu takım arkadaşlarına sadece can veriyor sanıyordum. Kendimize de can veriyormuş arkadaşlar. Çok iyi aldım abi. Çok güzel. Galiba 2-1 şu an. Aynen 2-1. 2-1 abi. Tamam. Bak benim şeyler onun mermisini etkiliyor arkadaşlar. Tamam ben şunları şöyle bir alayım. Ay ah be aga be. 2-2 abi, 2-2. 2-2 abi. Tamam. Tamam. Galiba 2-2 olacak arkadaşlar. Aynen 2-2 arkadaşlar. Tamam güzel güzel. Yanlış emoji attım. Güzel VS'ydi yani 2-2 işte bir tane VS'de 2-2 yapmayı başardık. Bari berabere kaldık. Arkadaşlar bu şekilde de Türkiye birincimiz arkadaşlar Arin'le beraber VS'mizi de attık. Gerçekten çok güzel oynuyor. Yani gördüğünüz zaten VS'lerde gerçekten güzel oynadı. Eyvallah agam, sağ olasın. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her akşam saat 8'de düzenli olarak videolar geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Saat 8'de alarmı kurun. 8.10 8.20'de videolar gelebilir. Haberiniz olsun. Arkadaşlar neyse, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.